Şu anda Adıyaman Oduncular Pirkeçlerin Toki'ye giden yolu. Yol resmen deve sırtı gibi. Şu toz bulutu resmen Adıyaman üzerine çökmüş. Bütün insanlar kanser, verem hastası olacak neredeyse. Bunu bizzat seslenmek istiyorum. Bu yolların, bu insanların, bu mağduriyetinin gider-, giderilmesini bir an önce yani yetkililere sesleniyorum. Bakın şu toza. Buradan gelen geçen burası yaklaşık beş on tane köyün yolu. Fakat, fakat hiçbir önlem alınmamış. Evet, görüyoruz şu anda. Bakın, bakın, iyi bakın şu toza. Burada bir sürü çalışan insanlar var, giden gelen insanlar var. Bu toz resmen insanların ciğerine yapışıp yani vereme, kansere yol açacak durumdadır. Ee, havalar ısındığı zaman tozdan, havalar kuruyunca da e, çamurdan geçinilmiyor. Lütfen, biz zaten çok acılar yaşadı bu Adıyaman. Gerçekten çok acılar yaşandı. Yani birinci iki bin on yedi Samsat depremi, altı Şubat Adıyaman e, depremi. Lütfen ilgilere sesleniyorum. Bunu görün. Bütün yetkililere buradan sesleniyorum. Görün. Bu mağduriyeti görün. Bu bir yaklaşık bir yıldan fazladır bu deprem yaşanmış ve bu yollar halen böyle. Burası bir şehrin yolu olacak sözde. Hiçbir insan buradan geçemiyor tozdan. Görün şu tozun halini. Defalarca ilgili yerlere, ilgili kurumlara söylememize rağmen hiçbir önlem, hiçbir şey yapılmadı. Görün bakın, evet. Şu anda tırlar, kamyonlar geçiyor. Yani tozdan resmen toz yutkunamıyorsun. Nefes alamıyorsun burada. Bakın, bakın şu yolların haline. Yazık bu insanlara. Şu anda Karadağ'dan İndere Zey köyüne, TOKİ konutlarına giden yol. Yani oduncularını oradan tutun, ta Z'ye kadar, Albet'e kadar, Koru'ya kadar, Hacıvert'e kadar yol bu durumda. Yani insanlar gelip geçemiyor. Yani bir arayış içerisindeler. Lütfen, lütfen bunu ilgili kurumlara, birimlere iletelim.
Evet, görün şu anda şu tozun halini. Evet, bir de akşam mesai olmamasına rağmen şu tozun hali, hele hele bir de mesai açıldığı zaman buradan yani tozdan geçirilmiyor. Evet, bakın görün şu yolların halini. Görün şu tozun halini. Bakın, görün, bakın. Şu toza, şu yola. Burada nice tonajlı araçlar geçiyor. Buraya biraz beyaz kum dökmüşler. Tozdan gerçekten alınmıyor. Evet, görün bakın. Bakın şu toza. Bu insanlar, bu insanların mağduriyetini bir zahmet görün. Evet, görün. Bakın. Özellikle söylüyorum. Özellikle sesleniyorum. Bu yol ta köylere kadar burada su tankerleri, kamyonlar, tonajlı araçlar tozdan geçirilmiyor. Bir an önce yetkililerin buna el atıp bunu göz ardı etmemelerini istiyorum.